Merhaba sevgili YouTube izleyicilerim. Şimdi size çok basit gibi gözüken ama aslında derinlerde çok önemli bir konudan bahsedeceğim. En önemli ihtiyaçlarımız nedir? Hava, oksijen. Ama hemen peşinden ne gelir? Su. Şimdi ne kadar su içmeliyiz? Su içmeli miyiz? Kışın su içilir mi? Yazınsa ne kadar içmeliyiz? Suyu nasıl içmeliyiz? Bundan bahsedeceğim. Vücudumuzun önemli bir kısmının su olduğunu düşünürsek, hücrelerimizi susuz bırakmamak için doğru şekilde bol ve yeterince su almamız gerekir. Aslında biz susadıkça, böyle dilimiz damağımıza yapıştıkça vücut salgıladığı özel bir hormonla sinyal gönderir ve hemen susadığımızı fark ederiz ve su içeriz. Ancak hava soğuksa, başka işlere çok dalgınsak su içmeyi de unutabiliriz. O nedenle diyorum ki siz aklınıza gelsin gelmesin bir kere kışın her saat başı bir bardak, yazın ise belki de her yarım saat veya 45 dakikada bir çok büyük olmayan şöyle küçük bir bardak suyu mutlaka için. Şimdi suyu ne kadar içmeliyiz? Aslında her bünyenin suyu olan ihtiyacı farklı. Ama yazın ekstradan 2 litre, kışın da ekstradan 1, eğer çok hareketli terleyen bir insansanız 1,5 litre suyu ayrıca ek olarak almakta fayda var. Suyu sadece su olarak almayabiliriz. Diğer sıvı kaynakları da, örneğin çorbalar, boza, sahlep, genelde bitki çaylarının çoğu, özellikle papatya, ıhlamur, yasemin, ne bileyim aklınıza gelebilen bütün bitki çayları ve yine maden suyu. Onun dışında bir takım şeker eklenmemiş posalı ve özellikle şekersiz meyvelerin suları, çok çok sulu sulu yenen, çorba gibi yenen sulu yemekler, bunlar da hep birer sıvı kaynağıdır. Ama koyu siyah çay ve Türk kahvesi ve genelde sanayi tipi kahveler içildikleri hacmin yaklaşık 2,5 miktar kadar suyu da vücuttan diürez yoluyla, yani böbrekler ve idrar yoluyla dışarı atarlar. Yani biz bir fincan koyu bir kahve içtiğimiz zaman veya biz bir bardak koyu çay içtiğimiz zaman bunun 2,5 misli kadar da su içerek onun vücuttaki idrar söktürücü etkisini dengelemeliyiz. Aynı zamanda çok terleyen bir insansanız eğer suyun vücutta tutulması için maden suyu gibi iyi bir iyon mineral sağlayıcı bir sıvıyı veya aşırıya kaçmadan Himalaya tuzu, Çankırı tuzu, Tunceli'nin Pülümür tuzu gibi iyi kaliteli bir kaya tuzundan da bir miktar almamız gerekir. Çünkü tuz hiç olmazsa vücutta, hiç alınmazsa suyu tutmak zorlaşır. Ama fazla tuz, aşırı tuz alırsak da böbrekler biraz yorgun düşebilir ve sıvı retansiyonu dediğimiz ödem ve şişkinlik olabilir. Yani tuzun azı karar ama çok aşırısı zarar.
Yine onun dışında sıvı kaynakları olarak da buharlaşmaya dikkat edin. Aşırı sıcakta çok terlediyseniz çıkan idrarın miktarına ve idrarın renginin koyuluğuna ve çıktığınız idrar sıklığına dikkat edin. Bol su içtiğimizde vücudumuzu iyicene sulandırdığımız zaman genelde 2-3 saatte bir daha berrak, çok kötü kokulu olmayan, rengi biraz daha açık olmaya yakın bol miktarda idrar, yani küçük abdest yapabiliriz. Ama siz sabahtan beri hiç idrara çıkmadıysanız, saat 4, 5, 6 olduysa ve hiç su içmediğinizi fark ettiyseniz aman dikkat, böbreklerin en sevmediği şey üre ve kreatinin en büyük düşmanı susuz kalmaktır. Siz siz olun. Kış dahi olsa çok susamayı da beklemeden en azından bir, hadi bilemediğiniz 2 saatte bir küçük bir bardak su içmek gibi ferahlatıcı, canlandırıcı güzel bir şey var mı? Ne demiş büyüklerimiz? Su verenlere ne derler? Su gibi aziz olun diye. Siz de inşallah su gibi aziz olun. Evet, ilk sorumuzu Saliha Hanım sormuş. Demiş ki geniz akıntısından nasıl kurtulabiliriz? Aslında enteresan bir soru. Fakat bunun o kadar çok nedeni var ki alerjik olabilir, gluten ve aşırı mayalı gıda yemeye bağlı bir akıntı olabilir veya kronik bir üst solunum yolu enfeksiyonu olabilir, özellikle sinüzit olabilir. Benim burada önerim ilk önce bir sinüs filmi çektirin. Eğer bir sinüzit durumu varsa veya geniz gerisinde postnazal dediğimiz bir polip veya bir oluşum varsa, alerjik de bir durumuna eşlik ediyorsa bu akıntı sürebilecektir. Mutlaka bir sinüs grafisi çektirin. Ayça Hanım ikinci sorumuzun sahibi. Ara öğün konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu konu biraz da kişisel bir konu. Çünkü bünyeden bünyeye fark var. Bunun tam bir doğrusu yok. Diyorlar ki kesinlikle ara öğün olmamalı. Hayır, 3 ara öğün olmalı. Bunun doğrusu kişiye göre, mevsime göre, yapılan işe göre, spor yapıp yapmadığınıza göre, bir ilaç kullanıp kullanmadığınıza göre, uyku saatlerinize göre değişir. Bunu sizi iyi tanıyan ve kan tahlilinizi yapmış olan bir doktor karar vermelidir. Yine Instagram'dan üçüncü soruyu da Zeynep Hanım sormuş. Demiş ki gün aşırı form çayı içmek zararlı mı? Bağırsakta tembellik yapar mı? Şimdi bu form çayının bileşenine bağlı. Bazılarında özellikle sinameki ağırlıklı. Eğer sinameki içinde çok fazla olursa ve fazla miktarda içilirse bağırsakta virüs dediğimiz tüysü cisimcikleri yok edebilir ve zamanla çok ciddi sorunlara yol açabilir. O nedenle içeriğini iyi okuyun. Sadece sinameki ağırlıklı bir çaysa bir dikkatli olun. Ama haftada 1-2 kere içilirse ve şekersiz içilirse, beraberinde bol da su içilirse ve hatta bu çay biraz rezeneyle de karıştırılırsa o zaman zararı daha azalır, etkisi, yan etkisi daha düşük olarak etkisi daha çok artabilir. Evet, ne diyoruz? Geç kalmayın, genç kalın. YouTube'dan bana abone olmayı, hatta dostlarınızla önermeyi unutmayın. Sağlıklı yaşam her şeyin başı. Sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın.